Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe gidiyoruz. Kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Yeni video çekiyorum. İlk defa çekiyorum. Ben bunu alacağım ilk başta. Şöyle kromili bir tane defterim var. Bunu alacağım minik. Bunun defterinin içine bir şeyler çizeceğim. Şunu da götüreyim. Neyse. Böyle minik bir tane kalemim var. Kalem. Yelpaze minik yaptım. O kromili defterden. Böyle minnacık. Şu tırnak setini de götürelim. Ne olur olmaz. Bunları. Evet arkadaşlar, çantayı hazırladık. Şimdi arabaya binmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi asansöre bineceğiz. Çağırıyorum asansörü. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Videoyu çok beğenmenizi ve like atmanızı istiyorum. Asansöre bindik. Sıfıra mı? Arkadaşlar bir sonraki videomuzda ablamla challenge yapacağız. Kanala abone olup bildirimleri açıp izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, arabadayız ve gidiyoruz. İlk önce dondurma aldım, yiyorum. Arkadaşlar pikniğe geldik, yani artık çekirdek size göstereceğim. Böyle bir tane kuromi evi yaptım. Böyle bir tane kuromi evi yaptım. Kitabım var. Buna kuromi evinin her şeyini yapıyorum. Bir de şöyle minik bir tane kuromi defteri var. Şurada da bir tane lollipop gibi nemlendirici. Kalem. Bunu bununla çiziyorum. Bu da dudak kremi muhtemelen. Bu da böyle bir tane sticker. Bakın çok tatlı hatta. Başka nelerim var? Bir tane şöyle bir kalbimiz var. Başka bir şey yok. Boş kaldı şansı. Neyse. Şunu şuraya koyalım. Bunlarla ne yapayım geçmişte? Şimdi bir şey yapacağım. Yorumlara yazın. Şöyle. İlk önce dudağımızı sürüyoruz. Bunların ikisini. Çok parlıyor ve çok aldım yanlışlıkla. Bakın. Bir tane de şöyle. Bunlardan biraz daha ama.
Hı? Çok güzel kokuyor. Bir koklasana.
Çok güzel kokuyormuş.
Böyle bir kalbimiz var. Bunu kullanmıyoruz tabii ki. Şu stickerlerin ikisini kullanıyoruz. Şöyle bir tane yaptığım sayfa vardı. Bir sürü düştü. Bakın şimdi şöyle. Benim gibi pikniğe gitmiş bir tane kız. Kitabını çok seviyorum. İçini de göstereceğim size. Şu anda Kuromi uyuyor yani. Oyun evinde. Abla şurayı göster. Şimdi üstünü giyindi. Tuvaletini yaptı. Şimdi sabah yemeğine gidiyor. Bunun yemeği neredeydi? Ha arkadaşlar şimdi sabah yemeğine geldi. Oturup yiyor yemeğini şöyle göstereyim. Yine uykusu geldi, uyuyor. Dubukki ve Nadıl yemeden önce uyulur mu? Dubukki çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu geçtik. Başka neyimiz varmış? Böyle lollipop var. Aslında bunlar gitmiyor yani. Buna geldi. Böyle. Bunu şurasından derseniz dokunabilirsiniz ama biraz zor geliyor yani. Böyle yaptım. Bir tane de şöyle bir tane stickers var. Bay bay, hadi görüşürüz. Bu videomuzda sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Hadi kapat.